Yaşın on altı ve artık evlendirilme gündemi hayatında var.
Ee, ablamdan e, babam geldi, ikna ettiler beni. Geri eve babamla döndük artık. E, geldim oraya. Tabii e, daha da büyümüş olduğum için e, tamamen evliliğe hazır görüyorlar. E, o yüzden evlilik e, gündeme geldi. Ben diğer ablama tekrar gitmek zorunda kaldım. E, bir müddet de orada yaşadım. E, o ablam da çok sinirliydi. E, o da beni çok üzerdi açıkçası. Akrabalarımız da vardı onun yakınında. E, oraya gidemezsin. E, gidersen bir kez e, gitmiş oldum. İnanılmaz bir dayak yedim.
O dönemde aslında hem birilerinin, kardeşlerinin hatta evine sığınmak istiyorsun. Ee, ama aslında hiçbir sığınacağın yerde de aidiyet çok hissedemiyorsun.
Evet.
Ben ne görüyorum biliyor musun sana baktığımda? Çok kırılmış kalbin. Onu görüyorum en çok. Bugün anlatırken o kadar özeniyorsun ki kalpleri kırılmasın diye.
Evet.
Ben görüyorum onu. Ama senin kalbin çok kırılmış.
Bir de çok sevdiğim kişiler.
Öyle.
Çok severdim. Çok aşırı severdim.
Bazen senin gibiyizdir. O yüzden herkese de duyurmak istiyorum. Kalbimiz çok kırılır ama kalbimizi kıranların bile kalbini kırmayı bilemeyiz.
Ben e, yaşarken özlüyorum aslında kardeşlerim. Yani o, o sevgiyi yaşarken göremiyorum. Bundan mahrum ediliyorum. Anne sevgisi, baba sevgisi, kardeş sevgisi, abla sevgisi. Hepsinden mahrumum.